Arkadaşlar, biz Yiğit'e bir tane vinç
Vinç
Ben baba.
aldık.
aldı.
Bakın ne kadar da büyük.
Evet.
Burada bir tane vinçin sarma ipi var. Bu şekil sarıyoruz.
Evet bakın o ip, o ip aslında yukarıdan şu bir tane yere bağlıyor.
Evet, böyle sarıyoruz.
Benim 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 bir ben robot var.
Sonra ipi böyle. Burası kontrol yeri.
Benim benim benim
Evet, isterseniz
Evet,
bir ben
kontrolünü de bozuyorum.
bakın burası da vinçin kanca yeri.
bir robot var. Baba.
Burayı çevirdik mi ne oluyor Yiğit?
Arkadaşlar bakın bunda.
Araba havaya kalkıyor. Bakın ne kadar kuvvetli, bu arabayı havaya kaldırabiliyor.
Evet bak.
Yiğit, çek arabayı.
Arkadaşlar bakın seviyesi de yükseliyor.
Evet, burası da oynuyor. Ayarlanabiliyor.
Evet. İsterseniz daha da inebilirim.
Ayşe, sen ne yapıyorsun?
Robot yapacağım.
Yiğit'in burada treni de var.
Evet.
Arabası da var.
Ama trenler kaza yapmış.
Şimdi burası, evet burası bir kaza alanı olmuş.
Hatta bir tane, hatta bir tane tren de konmuş kazada.
Evet, bir tane trenin vagonu kopmuş.
Evet.
Yiğit şimdi bunların hepsini kaldıracak.
Evet.
Kaza alanını temizleyecek.
Evet.
Ayşe de ona yardım edecek. Yardım edecek misin Ayşe?
Benim benim ben robot var.
Evet. Aa, bakayım Ayşe robot yapmış. Bakar mısınız? Ne güzel robot yaptın sen öyle.
Evet.
Harikasın. Çok güzel robot yapmışsın. Aferin sana. Arkadaşlar büyük bir kaza olmuş.
Evet.
Kamyon devrilmiş, yol kapanmış.
Evet.
Ve bir tane araba trenle yan yana gelmiş.
Hı hı.
Tren gidemiyor. Çok büyük bir kaza olmuş.
Ve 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 burada bir tane
Yiğit vinçini getirmiş. Şimdi arabaları oradan çekecek tek başına, değil mi Yiğit?
evet, evet.
Hadi bakalım sen çek ama önce bir de ambulans çağıralım. Ambulans da gelsin. Hadi bakalım ambulansımız da gelsin. Ambulansımız da yardıma geldi.
Aa, burada bir tane pembe araba varmış.
Ayşe, sen ambulansı mı çağırdın?
Aa.
Ambulans şimdi yardım edecek oradaki hastalara.
Anne, anne bak. Bak burada bir tane bu arabayı görmemişsiniz.
Evet, o arabaları sen şimdi çek. Bence önce blokları çek. Yol açılsın.
O zaman ben hemen seni getiriyorum. Hadi.
Şimdi yolu açmak için bloklarımızı çekiyoruz. Hadi bakalım. Bloklarımızı çekelim.
Hadi
Acaba önce kamyonu mu kaldırsaydın? Bence önce kamyonu kaldır.
Ama
Ayşe abisiyle oyun oynuyor. Kaza alanını. Hadi kaza alanını topluyorsunuz. Düzeltin kaza alanını. Yol açılsın.
evet, bunu da almayı unutmayalım.
Evet, onu da almayı unutma. Tak bakalım onu da.
Ama hemen tekrar ip, ip kaldırmışsınız.
Bloklarımızı toplayalım. Ayşe, sen ne yapıyorsun?
Şimdi